Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. 1005 Kasım 2023 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Dost Yarım Yağlı Yoğurt, 5 kilogram, 117,50 Türk Lirası. Dost Probiyotik Yoğurt, 1 kilogram, 34,50 Türk Lirası. Dost %1.2 Yağlı Ayran, 2 litre, 33,50 Türk Lirası. Dost Çikolatalı Pastörize Süt, 1 litre, 32 lira. Dost Tam Yağlı Süt, 1 litre, 25,50 Türk Lirası. Aknaz Yarım Yağlı Tost Peyniri, 1500 gram, 219 lira. Binvezir Kaşar Peyniri, 1000 gram, 195 lira. Aknaz Az Yağlı Beyaz Peynir, 1000 gram, 97,50 Türk Lirası. Dost Çiftlik Kaşkaval Peyniri, 400 gram, 79 lira. Kerem Labne, 400 gram, 49,50 Türk Lirası. Kerem Ballı Kaymak, 200 gram, 41,50 Türk Lirası. Erpiliç soslu piliç kanat, 1000 gram, 89,50 Türk Lirası. Polonez hindi salam, 2 tane 90 gram, 29,50 Türk Lirası. Polonez piliç füme, 150 gram, 22 lira. Patisis yer fıstığı kreması, 72,50 Türk Lirası. Züber karışık kuru yemişli hurma bar, üçlü 35 gram, 34,50 Türk Lirası. Ülker 9 kat tat portakal kremalı küp gofret, 200 gram, 24,50 Türk Lirası. Mikim dolgulu kurabiye İzmir bombası, 220 gram, 24,50 Türk Lirası. Ülker Dankek çikolata soslu baton kek, 220 gram, 22,50 Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Bebeto külah yumuşak şeker, 120 gram, 17,50 Türk Lirası. Safir yotlu sofra tuzu, 1500 gram, 8,50 Türk Lirası. Kington mayonez, 740 gram, 31,50 Türk Lirası. Kington ketçap, 810 gram, 26,50 Türk Lirası. Kellogg's Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği, 2 tane 700 gram, 72,50 Türk Lirası. Hobi kakaolu krema, 650 gram, 54,50 Türk Lirası. Serel Çanakkale bombası, 250 gram, 32,50 Türk Lirası. Koska tahin helvası, 25 lira. Ülker Bitter çikolatalı gofret, 36 gram, 3,75 Türk Lirası. Tariş hurma özü harnup özü, 400 gram, 37,50 Türk Lirası.
Gingero Natur Pastil, 24,50 Türk Lirası. T ilikli kemik suyu, 180 ml, 19,75 Türk Lirası. Master Nut leblebi ezmesi, 300 gram, 39,50 Türk Lirası. Patissis çikolata kaplı çubuk, 34,50 Türk Lirası. Destan kabuk tarçın, 50 gram, 21,75 Türk Lirası. Nuh'un Ankara tam buğday kalem makarna, 500 gram, 18,75 Türk Lirası. Yayla haşlanmış Meksika fasulyesi maş fasulyesi börülce, 150 gram, 14,50 Türk Lirası. Sanitta baharat çeşitleri, 14,25 Türk Lirası. Duru chia tohumu, 10'lu, 13,25 Türk Lirası. BİM 5 Aralık kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.